Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Çok ilginç bir haberle karşınızdayız. Esra Erol'a tehditler savurdu. Kim? Mehdi olduğunu e, düşünen, Mehdi olduğunu zanneden kişinin müridi Esra Erol'a çok büyük tehditler savurdu ve gerçekten kanalımız olarak bizler de şok içindeyiz. Buyurun haberimize geçelim. Esra Erol'un ortaya çıkardığı sahte Mehdi Mustafa Çubuk'un tutuklandığı haberi geldi. Olayın ardından Mehdi'nin müritleri Esra Erol'a ses kayıtları atmaya başladı. Kayıtlarda Erol'u canıyla tehdit ediyorlar. Halk T V yazarı İsmail Saymaz TikTok ve YouTube üzerinden kendisine cemaat kuran ve dolandırıcılık iddialarıyla gündeme gelen TikTok Mehdisi Mustafa Çubuk'un on beş müridiyle birlikte tutuklandığını duyurdu. Sahte Mehdi'nin sahte müritlerinden Hasan adlı şahıs Esra Erol'a ses kayıtları göndermeye başladı. Kayıtlarda Esra Erol'a sen benim canımı aldın, ben de senin canını alacağım, seni sevenlerin de canını alacağım dedi. Ve Esra Erol o kayıtları hesabından paylaştı. İşte e, o kayıtlar diyoruz. İşte o tehdidin ses kaydı, sahte Mehdi'nin sahte müritlerinden Esra Erol'a tehditler savuran o hesap diyoruz. Ve bizler de kanalımız olarak Esra Erol'u destekliyoruz ve sağlıkla diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.